Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nde ek sınav olacak mı? Ek sınav müjdesi ve resmi açıklaması ne zaman gelecek? Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada Açık Öğretim Lisesi öğrencileri lütfen abone olmayı unutmayasın. Arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi'nde resmi açıklama gelmedi diye üzülmeyin. Çünkü Ağustos'un sonuna kadar vaktimiz var. Ee, belirtelim ki Temmuz sınavı da geç olduğundan dolayı, üçüncü dönem sınavı da geç olduğundan dolayı muhtemelen ek sınav da geç olacaktır. Geçen sene on altı Ağustos'ta oldu ek sınav ama neden? Çünkü Temmuz sınavı bu kadar geçe kalmamıştı. Ama bu sene Temmuz sınavı da geçe kaldığından dolayı muhtemelen ek sınav da birazcık geçe kalacak. O nedenle ek sınavın da Ağustos sonuna kadar açıklanması bekleniyor. Peki hocam, Ağustos sonuna kadar açıklanmazsa ne olur? Evet, ümitlerimiz birazcık kesilir maalesef ki. Yani Ağustos sonuna kadar, e, aslında bu süreçte Ağustos sonuna kadar resmi açıklamanın gelmesi ve Eylül ayı itibariyle, Eylül başı itibariyle sınavın olması tahmin ediliyor, bekleniyor. Tabii ki bu durum şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayında, yani M E B'in onayında. Umarız Milli Eğitim Bakanlığı bu süreci de onaylayacak ve ardından inşallah öğrenciler ek sınava girerek mezun olacak ve bu fırsattan yararlanabilecek. Umuyor, umuyoruz ki bizlerin de isteği bu şekilde. Ee, öğrencilere inşallah güzel bir ek fırsat tanınacak. Yani adı üstünde ek sınav ve bu ek sınav ile öğrenciler bu sene mezun olarak ayrılacaklar diye düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Milli Eğitim Bakanımızdan tek isteğimiz şu anda bu ek sınavın onaylanması ve ek sınavın olması. Umarız olur diyoruz ve videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.